Gerçek bir Sith Lordu olması için Darth Vader son bir teste sokuldu. Öldürdüğü bir Jedi'den aldığı Kyber kristalinin kırmızıya dönmesini zorlamak. Zaten yendiği bir Jedi'dan sonra kadim Sith merkezine gitti. Jedi kılıcını parçaladı ve tüm odağını kristale yöneltti. Ancak kristal Vader'ın öfkesine karşı çıktı ve onu fırlattı. Hikayenin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Anakin yerde bir an kendine geldi ve gözleri sarıdan Jedi mavisine döndü. Kristali alıp kılıcı yeniden birleştirdi ve Palpatine'in ofisine yürüdü. Palpatine Darth Vader başarılı oldu mu diye beklerken Anakin'in kılıcının yeşil olup Jedi'ların tarafına geçtiğini görünce şaşırdı. Onun zayıflığı seçtiğini söyleyerek saldırıya geçti. Ancak Anakin tek bir hamleyle eski ustasını öldürdü. Uzak bir gezegende sürgünde olan Obi-Wan Kenobi ona doğru yaklaşan bir tehdit olduğunu hissetti ve gelenin Darth Vader olduğunu görüp kılıcını çekti. Ancak o artık eskiden kardeşi dediği Anakin'di. Anakin karşısında diz çöktü. Obi-Wan her şeye rağmen onu affetti. Ancak tüm bunlar eskiden olduğu adamın bir yansımasıydı ve sadece bir görüydü. Darth Vader tüm karanlığıyla kristale karşı durdu. Sonrasında ise kırmızı kılıcıyla Palpatine'in karşısına çıktı ve artık dönüşümü tamamlanmıştı. Anakin tamamen yok olmuştu.